Evet çocuklar, D sesiyle ilgili metin okularım, okumalarımız devam ediyor. Bakalım başka bir metin burada. Hemen gözlerimizle bakıyoruz. Dayı D sesiyle ilgili başka bir metni okuyacağız. Dayı. Dayı döner al. Dayı döner al. Dayı yedi tane döner al. Dayı yedi tane döner al. Dayım yedi tane döner yedi. Dayım yedi tane döner yedi. Doktor dayıma dedi. Doktor dayıma dedi. Yedi döner yenir mi? Yedi döner yenir mi?